Sosyal gelişim alanında yedi dokuz yaş çocuklarıyla e, anlatılan bir öyküye ya da bir hikayeye uygun durumla ilişkili yüz ifadelerini gösterme çalışması yapacağız. E, bunun için sizden istediğim oyuna katılacak tüm oyunculara küçük not kağıtları vermeniz. Not kağıtlarının üstüne e, farklı duygularla ilgili yüz ifadeleri çizmelerini isteyin. İşte kızgın, üzgün, mutlu, şaşkın, yorgun, hasta gibi değişik yüz ifadeleri çizebilirler. Daha sonra bir kişi oyunun anlatıcısı olacak. Daha iyi oyunu kavrayabilmesi için bir yetişkinin anlatıcı olması öncelikle daha iyi olabilir. Herkes önüne yüz ifadelerini dizecek ve oyun anlatıcı, şimdi ben size bir hikaye anlatacağım. Benim anlattığım hikaye içerisinde uygun yüz ifadelerini daha hızlı gösteren ikinci anlatıcı olacak şeklinde oyun kuralı koyabilirsiniz ve hikayenizi anlatmaya başlayabilirsiniz. Güzel bir aydınlık bir yaz sabahı Berk'i annesi öperek uyandırmış dediğinizde oyuncuların tabii ki hızla gülen yüz e, ifadesini kaldırmaları gerekli. Daha sonra Berk yatağından kalkıp tuvalete gitmek için terliklerini giymek istemiş ama yere baktığında terliklerini görememiş dediğinizde şaşkın yüz ifadesini kaldırmaları gerekli. O sırada kapı açılmış ve Berk'in köpeği Topaç ağzında terliklerle odaya girmiş dediğinizde gülen yüz gene kaldırılabilir. Ya da Berk belki kızabilir. Ee, o yüz ifadelerinden uygun olanı oyuncuların seçmesi gerekli. E, hikayenin ilerleyen kısmında Berk kahvaltısını yaptıktan sonra annesiyle parka gitmek istemiş ama annesi koronavirüsü olduğu için sokağa çıkamayacaklarını söylemiş dediğinde işte üzgün yüzü kaldırarak oyun devam edecek. Ee, bizim istediğimiz yaklaşık on cümlelik en azından bir hikaye anlatmanız ve oyuncuların da e, doğru yüz ifadelerini kaldırması. E, en çok doğru yüz ifadesini kaldıran oyuncu ikinci anlatıcı olmaya hak kazanır. Eğer e, hikaye yaratmakta zorlanıyorsanız oyuna başlamadan önce tüm oyuncular kendilerine en az on cümlelik bir hikaye yazarlar ve ondan sonra hikayelerini okuyarak da aslında oyunu sürdürebilirler. İyi eğlenceler.